Şimdi Ayasofya Camii'ne gidiyoruz. Sabahın erken saatlerinden beri orada bulunan e, Fox muhabiri Emre İzkubarlas ve Fox kameramanı Mustafa Soybaş bizleri bekliyorlar. Ve Emre İzkubarlas karşımda. Emre, caminin sabaha kadar e, ibadete açık olduğunu Vali Yerlikaya açıklamıştı. Şimdi nedir orada durum? Kalabalık mı hala? Hem onu soralım. Etrafta bizi biraz gezdirmeni isteyelim. Hem de Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Cuma hutbesine kılıçla çıkmasının bir anlamı var. Onu da aktarmanı rica edelim.
Gülbin Tosun seksen altı yıl sonra ibadete açılan Ayasofya Camii ve çevresinde gün boyu hareketlilik vardı. Şu dakikalarda hareketliliğin olduğunu söyleyebilirim. Aslında gün boyu telaş ibadete açıldığı o cuma namazı öncesi telaş yaşandı burada. Yani kalabalık buraya gelmek, Ayasofya'nın içinde ve Ayasofya'nın avlusunda, hatta Sultanahmet Meydanı'na uzanan o noktalarda namazını kılmak için bir telaş içindeydi. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Şimdi ise aslında telaş yerini akşam namazına bıraktı. Çünkü kameraman Mustafa Soybaş'tan da size detay vermesini rica edeceğim. İşte bulunduğumuz bu noktada namaz kılmak isteyenler polisin hemen önünde toplanıp ve belirli gruplar halinde Ayasofya'nın içine girip hatıra fotoğrafı çektirmek, hatıra videosu çektirmek, namaz kılabilmek için onlar da burada bekliyor. Peyderpey alındığını söyleyelim. Çünkü biliyorsunuz bir e, salgın e, süreci de söz konusu. Onlar burada toplanıp polis eşliğinde dört yüz beş yüzer gruplar halinde içeriye alınıp e, namazlarını kılıyorlar. Tabii aslında vakit namazı öncesi iki rekat namaz kılmalarına müsaade ediliyor. Çünkü söylediğim gibi aslında e, Covid önlemleri kapsamında tabii tedbirler de var. Görüyorsunuz maskeleriyle kalabalık burada bekliyor ve onlar da ibadete açılan Ayasofya Camii'nde namazlarını kılabilmek için bekliyorlar. Tabii hepsinin girmesi pek mümkün değil. Onlar da işte bulunduğumuz bu noktada Ayasofya'nın önündeki bu alanda, çimenlik alanda da aslında akşam namazını kılacaklarını söyleyebilirim. Gülbin Tosun ikinci soruna gelecek olursak bugün Ayasofya Camii'nde aslında birçok ilk yaşandı. Ayasofya Camii'nin dört minaresinde dört müezzin e, salalar okudu. Ama aslında tek ilk bu değildi. Çok dikkat çeken de aslında bir e, mesaj taşıdığını söylediği e, Ali Erbaş'ın e, kılıçla çıkması da var tabii ki. Hutbeyi, ilk cuma hutbesini Ayasofya Camii'nde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş elinde kılıçla okudu. Tabii bu merak edilen neden kılıçla hutbeyi okuduğu Ali Erbaş'a sorulduğunda Ali Erbaş bunun bir mesaj taşıdığını söyledi. Sağ ele alınan kılıcın aslında kullanma amaçlı olduğu, yani kullanma mesajı verdiği ama sol elle alınan kılıcınsa dosta güven mesajı verdiğini söyledi. Tabii Ali Erbaş bu mesajı anlatırken bunun eski bir gelenek olduğunu, çünkü biliyorsunuz Ayasofya Camii aslında fethin çok önemli bir simgesi, bunun da altını çizdi.
Fethin önemli bir simgesinde bu mesajı verdik ve biz bu geleneği yaşatmak istiyoruz dedi. İşte o merak edilen aslında e, kılıçlı hutbeyi de Ali Erbaş bu şekilde açıkladı. Artık dediğim gibi telaş akşam namazı için burada içeriye girenler e, Ayasofya Camii'nin içinde akşam namazlarını kılacak. Hatta sabaha kadar açık olacağını, aslında yeni bir gelişmeyi de söyleyelim. Sadece sabaha kadar değil, e, valilik az önce de bir açıklama yaptı. İbadetin süreceğini söyledi. Tabii Ayasofya Camii'nin belli kısımlarında tadilat devam edecek ama ibadete ara verilmeyeceğini de söyledi aslında. Dediğim gibi buraya gelenler beklemeye devam ediyor. Akşam namazlarını da Ayasofya Camii'nde seksen altı yıl sonra ibadete açılan Ayasofya Camii'nde kılmak için yoğunluk burada sürüyor diyelim Gülbin Tosun.
Emre İzkubarlas, çok teşekkürler.